Ne olur bakın marka, ben burada marketlerde çıkan zaman zaman işte aksaklıkları veriyorum. Hiç markanın adını önemsemiyorum. Çünkü insan sağlığından daha önemli değil. Bize de bir izleyen hatırlattı. Şimdi bebe bisküvisi değil mi? Hani normalde bebeğinize verirsiniz. Ben kendi hayatımda ürün alırken özellikle paketli alacaksam palm yağı olmamasına özen gösteriyorum. Çünkü e, beslenme düzeninizi mahvettiği gibi vücudunuza en büyük zararı veren yağlardan, içeriklerden bir tanesi. Hatta bakıyorum böyle onları da karınca duası gibi hani minnacık yazdıkları için böyle fotoğrafını çekiyorum, büyütüyorum falan palm yağı var mı diye. Bu yüzden de birçok şey yemeyi bıraktım palm yağı içeren. Abi yuh artık ya, bebe bisküvisi yani içeriğinde bakın palm yağısı var ya. E yuh artık yani bari bunun bir şeyi yok mu? Hani denetimi de yok anladığım kadarıyla. Ama e, vicdanı da yok, denetimi de yok, kendisi de yok herhalde. Yani ülker, yani içerikleri üretenler veya bunu hazırlayanlar artık dünyada palm yağı neredeyse her yerden çıkarılıyor ya. Yani bu kullanmayın diye kullanılmıyor artık. Ya bari bebeklere yani işlemeye.